2012 yılında birçok Avrupa Birliği ülkesinde işsizlik artarken Almanya işsizlik oranlarını düşüren tek ülke olarak dikkat çekiyordu. Ancak yeni yılla birlikte işsizlik konusunda Almanya'dan da ilk kötü haber geldi. Federal İş Ajansı'nın 2012 Aralık ayı ile ilgili açıkladığı rakamlara göre Aralık ayında işsizlere 88 bin kişi eklenerek ülkedeki işsiz sayısı 2 milyon 84 bine ulaştı. Bu şekilde işsizlik kotası da %0.2 artarak %6.7'ye ulaştı. Avrupa Birliği ülkeleri arasında Yunanistan, İspanya, İrlanda ve İtalya gibi ülkeler uzun süredir ekonomik kriz ve artan işsizlikle boğuşurken, birliğin lokomotifi Almanya'da da işsizliğin artışa geçmesi uzmanları endişelendiriyor. 2013 yılında Avrupa'daki işsiz sayısının 20 milyon gibi rekor seviyelere çıkabileceği ve 2013'ün Avrupa'nın işsizlikte kabus yılı olabileceğinden korkuluyor. Ernst&Young şirketinin araştırmasına göre son olarak Ekim 2012'de 17 Avrupa Birliği ülkesinde toplam 18.7 milyonu bulan işsiz sayısı 2013'te daha da artacak. Bunun nedeni Avro bölgesinin ekonomik gücünün %0.2 daralmasının beklenmesi oldu.